Güzellerim selamlar. Bugün zayıflama üzerine konuşacağız. Aşırı kilolar almış olmasak bile zayıflamak insanların üzerinde o kadar büyük bir baskı oluşturuyor ki kendi zayıflama sürecimden bahsedeceğim. Daha öncesinde hiç böyle hani çok kilo alıp verdiğim bir dönem olmadığı için sadece kilo aldığım bir dönem var ve kilo nasıl veriliyor aslında bunu bilmiyordum. Yaklaşık bir on beş kilo kadar falan verdim. E, bu arada bu videoyu böyle hani birilerini tetiklemek, kötü hissettirmek için falan çekmiyorum. Ben bu videoyu daha önce çektim. Bir türlü yüklemek içimden gelmedi. Çünkü insanları çok böyle çok tetikleyecek bir konu ve hani kendini kötü hissettireceği bir konu da olabiliyor. Bu yüzden de kimseye kendini kötü hissettirmek istemiyorum. Çünkü kilo ya da fiziğimizle ilgili herhangi bir şey aslında bizi tanımlayan şeyler değil. Yani şöyle söyleyeyim, bizi tanımlayabilecek tek şey değil. Ama insanlar baktığında ve bir hakaret etmek istediklerinde ilk olarak tabii ki fiziksel özelliklerinizi söylüyorlar. Aslında birçok şey duydum bu süreçte ve kilolu insanların linçlendiğine de şahit oldum. Kendimle linçlenince bunu fark ettim. Zorbalanmanın böyle dibine vurulduğunu kilo aldıktan sonra fark ettim. Yani bayağıdır böyle bir YouTube'a ara vermek zorunda kalmıştım ama ben biliyorsunuz ki YouTube'u çok seviyorum. Gitsem de dönsem de bir şekilde geri geliyorum. O yüzden de biraz heyecanlıyım. O heyecanım bakın kaç yıl oldu hala devam ediyor ya. Yani sanki küçük bir çocukmuşum gibi böyle içimde bir heyecan var YouTube'a karşı. Kilo konusuna geri dönecek olursak yani iki bin on dokuzda altmış kilolarda falandım. Sonra ben bir eğri şeklinde iki bin yirmiden sonra E, hatta pandemide artmaya başladı. Bir yetmişleri falan bir gördüm ilk olarak. E, az önce batarya bitti bu arada, kapandı. Ama kameranın böyle iki dakikada bir bataryası bitecekse gerçekten işimiz iş. Bundan bir on on iki sene önce kalan böyle elli sekiz ve altmış arasında gidip geliyordu kilom. Ve boyum da çok kısa olmadığı için elli sekiz altmış kilo ben de ideal normal bir insan vücudu gibi duruyordu. Normalden de kastım aslında şu, birçok insanın kabul gördüğü ve dışlamayacağı, zorbalamayacağı bir kiloydu benim için. Sonra pandemiyle birlikte ben bir eğri şeklinde bir kilo almaya başladım. İşte pandemide zaten hepimiz aynı şeyleri yaşadık. Ya normalde yapmayacağımız şeyleri yapmaya başladık. Mesela ben ekmek yapmaya başladım. Ya Merve, sen hayatında ekmek yapmış mısın ve niye bu ekmek yapma olaylarına bu kadar sardın? Hatta hamur yoğurma makinesi bile almayı düşündüm ya. Bakın yani. Ekmeği bile dışarıdan almıyoruz, kendimiz yapacağız falan. Yani yeter ya. Yiyecek içeceği bile makinenin içine koyup yıkayanlar vardı. Dışarıdan marketten yaptığımız alışverişleri bile lavabonun içine koyup köpükleyip yıkadığımız bir dönem vardı. Bakın o erayı hepimiz yaşadık. Evet, eşofman giydik. Pijama giydik hepimiz. Yani hani ne giyeceğiz evin içinde sürekli? İlk kot pantolonu giydiğimiz bir gün geldi ve o gün detay vermeyeceğim ama o ya da bu sebepten benim kilom en son e, seksen sekiz nokta sekizi gördüm. Ben kendimi aşırı kiloluymuşum gibi hissetmiyordum ama hani birçok insan sürekli çok kilo aldın, Merve çok kilo aldın, zayıflasan iyi olur, ayıp olur mu falan gibi bir <laughs> yerden de düşünerek söylemiyorlardı. Gerçekten bence çok ayıp bir şey bu arada. Pandemideki ilk pijamalarımızı çıkartıp o pantolonu giydiğimizde hissettiğimiz şey var ya, onu biz zaten yaşıyoruz yani. Hani o kilo al, kilo almışsın, kilo vermişsin muhabbetine aslında bizim kimsenin girmesine ihtiyacımız yok. Bir kırk dört giyiyordum bir ara. Sonra kırk altı beden zar zor olmaya başladı. Kilo vermenin nasıl bir şey olduğunu da bilmediğim için hava çok mu sıcak ya? Kalorifer yanıyordu, ben onu da kapattım ama Üf, bu Mart'ın ortasında bu sıcak nedir ya? Ee, aslında Merve yüzün çok güzel, kilo versen çok güzel olursun. Merve sen çok kilo almışsın. Aa bu kıza ne olmuş böyle? Çok güzeldi. İşte şöyleydi böyleydi. Kilo versen çok güzel olursun. Kilo versen çok güzel olursun ne ya? Çok ayıp bir şey bence yani. Ee, ya da e, bunun tam tersine de döndü şu anda bu arada. O da hoşuma gitmiyor. Yani yine eşit derecede hoşuma gitmiyor ikisi de. Bence hani normal olan da bu. Ee, insanların böyle bilmiyorum fiziksel görünüş hakkında birilerine yorum yapmak. Evet, kilo vermek isteyen birine zayıflamışsın demek pozitif bir şey ama e, bilmiyorum ya, hani daha iyi olmuşsun. Önceden kötüydün. Önceden kötüydün, şimdi daha iyisin ya da önceden iyiydin, şimdi daha kötüsün gibi bir yerden yaklaşmak bence rahatsızlık verici. Ve bana da çok yapıyorlardı. Hani bir tane kız var ya, Nihat Hoca'ya gidiyor şey diyor. E, bana şişman diyorlar, bunun günahı nedir? Aynen öyle yani, gerçekten bunun günahı nedir? Böyle tavsiyelerde bulunuyorlar. İşte şunu yemesen, tatlıyı kessen, işte şeker hastalığı oluyor falan filan. Ben hani çok şükür sigara kullanan bir insan değilim ama hani sigara kullanan insanları durdurmak için sigara paketlerinin üzerine böyle olumsuz görseller, yazılar falan koyuyorlar ya. Daha da olumsuz etkileyip daha fazla tüketime yönlendirdiğine dair araştırmalar var. Belki biliyorsunuzdur. Bu böyle hani daha kötü olursun, şöyle olur, böyle olur falan gibi bir teknik işe yaramıyor. Ay bir şey söyleyeceğim. İnanılmaz sıcak. Camı açıp geleyim ya. Çok sıcak oldu bir anda. Evet, camı açmak yerine saçlarımı taramayı tercih ettim. <laughs> Böyle türlü zorbalıklar yaşadım üst üste. Aslında hani çok önemseyebileceğim bir dönemde değildim ve e, önceliğim de kilo vermek değildi açıkçası. Ben bir gün bir mağazaya girdim. Hani eskiden benim bir bel oyumum vardı ve düşündüm ki hani hala vardır diye düşünüyordum. Hani neden olmasın ki? Nereye gidecek yani, sonuçta bende olan bende kalır gibi düşünüyordum. Ondan sonra bir tane elbise denedim. E, elbisede benim bel oyumum hiç yok. Aksine belimde böyle şöyle bir görüntü oluşmuş. Diyete başladım hemen. Böyle bir hafta falan bir diyet yaptım ama bir haftanın ötesinde yani nasıl yapılacağını bilmiyorum. Ömür boyunca diyet mi yapacağım diye düşündüm. Çayı şekersiz içmeye başladım. Çikolata yemedim. Ee, akşamları çok yemiyorum falan ama bir hafta yapabildim. Sonra tekrar eski tempoma geri döndüm. Sonra tabii ki ben bir diyetisyenle çalışmaya başladım. Diyetisyen ismi vermek biliyorsunuz ki serbest değil. O yüzden paylaşamıyorum. O olmasaydı gerçekten kilo nasıl veriliyor ben hiçbir şey bilmiyordum. Çaydaki şekeri keserek başladım. Ondan sonra bir ekmeği yemeyeyim nasıl olur ya da azaltayım. Mesela makarna yiyorum, onun yanında ne bileyim o gün ekmek yemiyorum falan gibi bir şeyler yapıyorum kendime. Ondan sonra diyetisyenim bana bir liste verdi. O hafta böyle ciddi bir anlamda bir e, bir de tabii şeye çalışıyor. Direkt yağ oynuyor. Vücuttaki o yağ ve seni ağırlaştıran ve görüntünü şeklini bozan yağ oynuyor. Yağdan kilo vermeye başladım. Devam ettim. Hiçbir süreç böyle hani bir gün geliyor bir şey oluyor ve böyle vup diye yukarıya doğru hep zirveye gidiyorsun gibi bir şey yok. Bir gün kalkıyorsun ve canın çok alakasız listenin dışında bir şey istiyor ve onu yemek sana iyi geliyor. Kendini halsiz hissediyorsun. Bir tane çikolata yesen, ne bileyim başın ağrıyor, bir tane bir şey yesen toparlayacağını biliyorsun. Ondan sonra böyle aralara e, ekler yapmaya başladım ben. Çünkü diyete devam edebilmem için benim bunu yapıyor olmam gerekiyordu. Bu hani bunu illaki yapın anlamında söylemiyorum ama o esler benim diyet sürecimi rahatlattı diyebilirim. E, ama tabii ki bunu böyle çok abartmadan yapmak gerekiyor. Tabii ki herkesin listesi ayrıdır ama Hani bir açıdan da baktığımızda e, ortak noktaları da işte bol bol su içmen gerektiği, işte alkol, sigara falan kullanmaman gerektiği. Ben zaten kullanmıyorum bu arada. Rafine şeker içeren tatlı vesaire yememen gerektiği, meyveyi bile böyle çok sınırlı ve minimalde yemen gerektiği gibi gibi böyle kuralları var. Belli bir saatten sonra yemek yemiyorsun. İşte bu gece acıkmaları. Bunları da tabii bir anda böyle yok sayıp yoluna devam etmek, ben bir yola girdim artık bu şekilde devam edeceğim demek o kadar kolay olmuyor. Çok iyi anlıyorum bu arada. Benim için de asla kolay olmuyor. Hala bile olmuyor. Ben bir mesela bu süreci bir yaşadım. Bir on beş kilo falan verdim. Sonra bir e, duraklama dönemine geçtim. Tam duraklama döneminin başında ben aslında bir tane video çekmiştim. Çok da diyet yapıyor gibi değilim. Yiyorum bir taraftan. Ama kamera karşısına geçip işte şunu yapın bunu yapın falan gibi böyle didaktik bir yerden zaten video çekmemiştim. Ama hani öyle de algılanmak da istemiyordum bir taraftan da. O yüzden o videoyu paylaşmak çok içime sinmedi yani. <laughs> Onda da vardır bir hayır. Belki de bu videoyu paylaşmam gerekiyordur. Öncesinde testler falan yaptırmanız gerekiyor. Vücudunuzda ne eksik, neden kilo veremiyorsunuz ya da veremiyor musunuz gerçekten? Ya yiyoruz da yani bir taraftan. E, hem mental hem fiziksel olarak iyi de geliyor. Mesela bir tatlı yediğinde senin o gününü kurtaracaksa o tatlıyı minimalde de olsa tüketmek gerektiğine inanıyorum. Bunu hiçbir diyetisyen söylemez ama yani bunu yapmayınca da o süreç o kadar e, sağlıklı ilerlemiyor bence. O diyet sürecini kendin için güzelleştirmek gerek. Süslü bir tabak hazırlamak gibi. Bunu bu arada böyle hani sunum falan anlamında söylemiyorum. Yeşilliğini yerleştiriyorsun. Onları öyle güzel yerleştiriyorsun ki sadece kalorili yemeklerde değil, o sağlıklı yemeklerde de kendini özendiğini ve değerli hissettiğini kendine e, hissettiriyorsun. Bu şekilde de diyete devam edebilme sürecin kolaylaşıyor. Bu arada ben bir diyetisyen değilim. Yani hani bu söylediğim şeyler aslında çok genel geçer şeylerden bahsediyorum. Bunu yapın, ben bunu yaptım falan gibi bir şey de değil. Bunu söylemem de çok mümkün değil açıkçası. Böyle çok üstten üstten konuşmayı da seven biri değilim. Hayat bu kadar böyle inişli çıkışlıyken böyle hiçbir konuda üstten üstten konuşmayı da sevmiyorum. Su içmenin her türlü faydası var. Vücudunu yenileyecek kadar, kendini dinç hissetmeni sağlayacak kadar, ondan sonra cildin daha güzel olacak kadar falan filan. O konuyla da ilgili ayrı video çekeriz. Hepsiyle ilgili ayrı video çekmek istiyorum. Böyle bolca su içtim. Alkol, sigara kullanmıyordum zaten. Kullanmamak gerekiyor. Rafine şekeri bir süre kestim. Bu arada rafine şeker ihtiyacı tabii ki geliyordu. O dönemlerde de mesela işte çayın yanında illaki bir şey oluyordu. Bitter çikolata yiyebiliyordum ya da işte hurma oluyordu ya da başka bir kuru meyve oluyordu falan. O şeker ihtiyacını o şekilde dengeliyordum. Çünkü çayın yanında da enteresan bir şekilde insan bir şey böyle bir yemek istiyorsun. Ya da bir kahvenin yanında böyle bir tatlı bir şey arıyor. Şekersiz kahve içiyorsun yani baktığında. Bu arada Ramazan sürecinden bahsetmiyorum. Öncesinden bahsediyorum. E, iftar ve oruç süreçleri çok başka. Apayrı bir liste yani baktığınızda. Çok övünerek söylediğim bir şey değil. Hani yapın falan diye de söylediğim bir şey değil ama ben spor yapmadım. Sporla birlikte kilo vermek tabii ki çok daha iyi. Çok zorlanıyordum. Hani bacaklarım falan çok ağrıyordu. Şimdi birlikte başlarız spora. Hatta ben de istiyorum. Belki pilatese başlayabiliriz. Onu da bayağıdır istiyorum da bir türlü giriş yapamadım pilatese ya. Fizik tedaviyle böyle birleştirilmiş bir pilates programı varsa bunu öğrenmeyi çok isterim yani. İşte evde Leslie var mesela. Leslie yazdığınızda YouTube'a çıkıyor. Onunla birlikte böyle olduğunuz yerde hareketler yaparak üç kilometre falan yürüyor gibi oluyorsun. Bazı insanlar böyle dans etmeyi daha çok sever. Dans ederek kilo verebileceğiniz hareket edebileceğiniz programlar var. Onları izleyebilirsiniz. Ben şu anda da aslında çok zayıf değilim. Ben aslına bakarsanız hiçbir dönem çok zayıf olmadım bence. Hep böyle bir kalıplıydım. Hep bir yapım vardı yani. Şu anki kilomdan da çok memnunum. Yani benim kendimle ilgili herhangi bir problemim yok yani. doksan kilo yakınken de yoktu bir problemim. Şu anda da yok. Zaten burada mesele benim kilom ya da onun kilosu değil. Burada mesele benim kendimi iyi hissetmemle alakalı. İnsanlar bana defalarca işte şöyle kilolusun, böyle kilolusun diye zorbalık yapıyorlardı. Ben bir gün kabinde ayna servisi yaptım ve orada şeyle yüzleştim. Aa, bir dakika, benim bel oyuntum gitmiş. Orada bir karar verdim. Mesela bir haftada olsa orada diyet yaptım. Devam edemiyor oluşumun sebebi şuydu açıkçası. Bazı insanlar yapısal olarak zayıf oluyorlar. Bence bir problemi daha önceden yaşayıp çözmüş bir insanın daha iyi çözebileceğine inanıyorum. E, lütfen beni yanlış anlamayın ama diyelim ki bir insan bir dertle, bir problemle mücadele ettiyse o insanın verdiği fikirlerin ve tavsiyelerin bana çok daha iyi gelebileceğine inanıyorum. Benim diyetisyenim daha önceden kilolu bir insandı. Onun kilo verme serüveni beni çok heyecanlandırdı. Yani ona böyle çok şey oldum. Kendi zayıfladıysa beni de zayıflatır falan gibi bir inanç besledim. Birçok insan da bana şu anda çıkış yolu bulamadığı dertlerini anlatıyor ve tanıyor olmamız gerekmiyor bu arada birbirimizi. Demek ki güven bu şekilde ilerliyor. Bir problemi yaşayıp çözebilmiş kişinin bize daha çok yardımcı olabileceğini düşünürüz ya, aslında onu yaşadım ben de. Böyle bir başladım. Hani zorlukları tabii ki oluyor. Hatta ilk zamanlar nasıl, nasıldım biliyor musunuz? Mesela yemek yiyorsunuz ya, yemekten sonra çay içiyorsunuz. E, çaydaki şekeri kaldırdım. Çay bomboş kaldı iyice yani. Hani e, ne yiyeceğiz yanında o zaman, niye çay içiyoruz oldum. Çayda içmeden kendime gelemiyorum. Neyse çayı falan içiyorum. Ondan sonra yanındaki o boşluk hissi, Allah'ım oturup ağlıyordum. Masada resmen ağlıyordum ya. Ben ne yapacağım Allah'ım, ben nasıl? Ramazan ayında mesela aç kalırsın ama sahurda yersin. Sahurda yiyemesen iftarda yersin. Yani illa ki yersin. İki öğünün serbest aslında baktığında. Bu oruç değil, bir şey değil. Sahuru yok, iftarı yok. Ondan sonra bir an şeyi düşündüm böyle, Allah'ım ben ne yapacağım? Ben ne kadar süre böyle devam edebileceğim ve hani bu motivasyonu ne kadar süre devam ettirebileceğim? Motivasyon da aslında öyle çok kolay devam edebilen bir şey olmuyor. Bazen düşüyorsun, bazen düz gidiyorsun. Son bir iki aydır ben mesela düz gidiyorum sadece. Kilo almıyorum da vermiyorum da. Şu anda en çok gelen cümle şu oluyor. Ee, aa çok zayıflamışsın. Aa çok güzelleşmişsin. Ay kilo verdin, çok zayıfladın, çok güzel oldun. İyi ki zayıfladın, çok güzel oldun falan. Yani bunlar bana böyle çok şey geliyor ya. İyi niyetle söylediklerinden gram şüphem yok. Genel hatlarıyla bence çok kırıcı bir şey. Eğer bir şey söylemek gerekiyorsa buna, ben önceden de güzeldim. Ben kiloluyken de güzeldim. Ben zayıfken de güzeldim. Saçım düzken de güzeldim. Saçım dalgalıyken de güzeldim. Aslında bunların çok da e, bizim güzelliğimizi etkileyen faktörler olmadığına yüzde yüz eminim. Ama insanlar yapıyor bunu. Bu zorbalık devam ediyor. E, ve ilk zorbalandığımda ben çok şaşırmıştım. Merhaba diyorsun, merhaba dediğine pişman ediyor seni. Aa, hatta bakın bu olayı kesinlikle anlatmam gerekiyor size. Geçen yaz yeğenimle birlikte vapur iki dakika falan geç kaldık. Bir sonraki vapur seferi de bir saat sonra. Bakın çok uzun bir süre ve biz bir saat boyunca yazın sıcağı. Ben o zaman diyete başlamamıştım. Biraz iskelenin dışında bekledik. Orada gölge bir yer vardı. Sonra dedik ki iskelenin içine geçelim. Oturmaya yer var falan. Neyse geçtik oturduk. Bir tane nane şekerim olur çantamda. Ee, onu çıkardım. Yanımda da yeğenim var bu arada. Bir tane Zehra'ya verdim. Bir tane kendim yedim. Yanımda da bir tane yaşlı bir teyze geldi. Yaşlı olduğu için hani ona hürmet ettim. Böyle yer açtım falan. Geldi oturdu. Sonra Dedi ki o ne dedi elindeki naneli şeker dedim. Ondan bir tane bana verir misin dedi. Ben de böyle bir an boş bulundum. Aldım kadına verdim bir tane naneli şeker ve sonra şunu düşündüm. Kadın çok yaşlı ve bir şey olsa üstüme kalacak yani. Tamam naneli şekerde bir şey yok ama gerçeği açıklanana kadar ben suçlu olacağım belki de yani. Risk yani tanımadığım birine yediğim bir şeyden veriyor olmak. Ee, işte içecek vardı. İçeceğini içti. Bir tost gibi bir şey vardı. Onu yedi. Çantasını açtı. Çantasından su çıkardı. Açılmış da suydu bu arada. Ve bana dedi ki ben bunu açamıyorum. Yaşlıyım ya dedi. El kaslarım çok iyi çalışmıyor dedi. Sen bunu açar mısın kızım dedi böyle ama sevimli sevimli söyledi. Kadın yaşlı da olduğu için yani yardımcı da olmak istedim. Bazen biz ne kadar iyi niyetli olsak da insanlar o kadar iyi niyetli olmayabiliyor. Bunu düşünmeden hareket etmemem gerekiyor. Gerçekten bu hiç iyi bir örnek olarak söylemiyorum. Kendi açımdan da. Bir tarafımda böyle insanlara yardım etmek, işte hayvanlara yardım etmek, herkese yardım etme içgüdüsü var. Diğer tarafımda da bir şeylerin yanlış gittiğini söyleyen bir içgüdü var. Teyze bana dedi ki suyumu açar mısın? Suyu daha önceden açıp içmiş bu teyze bu arada. Yani hani su paketli değil. Suyunu açtım. Ondan sonra e, suyumu kapatır mısın dedi içtikten sonra. Teyze benden böyle bir sanki benim çocuğummuş gibi benden ilgi istemeye başladı. Ve ben teyzeye e, sanki annesiymişim gibi hizmet etmeye başladım. İnsanız. Yani destek olabiliyorsam olayım, yardımcı olabiliyorsam olayım. Sonra dedi ki bana çantamı kapatır mısın dedi. Tamam dedim, hani her yerde kamera var ve kayıt altındayız. Bunu düşünüyorum. O yüzden hani içim rahat, iftira atamaz falan diye. Fazla ilgi istemeye başladı. Bizimle tabii ki sohbet etmeye başladı. Ben çok akıllıyım, şöyleyim, böyleyim. İşte şurada eğitim verdim, öğretmendim daha öncesinde falan filan. Hikayeler anlatıyor. Böyle çok zenginim, ben çok güçlüyüm. Elindeki imkanlar da bu olduğu için bunları anlatarak benden daha genç birilerinden aslında saygı bekliyor. Sonra bir anda bana bu kadar böyle destek aldı, aldı, aldı ve sonrasında böyle yaptı. Sen çok kilolusun dedi. Berbat bir kilon var senin ya dedi. Dedi bu kiloyla ömür geçmez ya dedi. Zayıfla biraz sen dedi. Yediğine içtiğine dikkat et. Çok mu yiyorsun ya sen falan. <laughs> Bir anda bir anda bir body shaming, bir zorbalık. Teyze bir dakika ya, az önce sen kaslarım çalışmıyor dedin. Suyunu bana açtırdın. Şimdi ne oldu? Şimdi beni niye zorbalıyorsun? Nane şekerime ortak oldun az önce. Çantanı ben kapattım. Dedi ki bak ben kaç yaşındayım. Ne kadar zayıfım dedi. Sen ne kadar kilolusun dedi. Şöyle böyle falan. Ay bana bir gülme geldi. Kadına tabii ki bir şey söylemedim. Çok yaşlı bir kadın. beş dakika önce acıdım ve kadının suyunu açtım. Yani hani oradan iki dakika sonra kadını tersleyecek halim yok. Değmez yani, anlatabiliyor muyum? Yani sonra durdum ve düşündüm, dedim ki ya bir dakika, ben birine yardım etmeye çalıştım ve o kişi beni zorbaladı. Kilo falan filan da değil mesele. Benim daha dikkatli olmam gerekiyor diye aslında benim oradan bir e, ders çıkarmama sebep oldu o teyze. Hani kızıyor musun falan derseniz de kızmıyorum. Yani yaşlı bir kadın ama o kadar da zorbalamana gerek yoktu teyze ya. Ben de insanım yani. O kişi ben olmasaydım belki üzülürdü yani. <laughs> Tolere edemeyen birinin karşısına çıksaydım belki o günün kötü geçmesine sebep olacaktım. Belki o kişi o gün Ee, çok önemli bir şey için görüşmeye gidiyordu. Biriyle görüşecekti belki. Benim öyle bir şey değildi. Ben annemlerle <laughs> görüşmeye gidiyordum. Ama yani hani anlatabiliyor muyum? Bu kadar kaba olmaya da gerek yok. Teyze ayrıca sana gelene kadar da aynası var bu işin. Giydiğin kot pantolonun olmaması var. Annem var, babam var. İlla ki birileri söylüyor yani. Kilo verebilme sürecini şöyle bir toparlamam gerekirse bir motivasyon kaynağı gerekiyor. Belki giymek istediğiniz bir pantolon olabilir bu. Daha öncesinde olan ya da olmasını istediğiniz bir beden bir pantolon sizin motivasyonunuz olabilir. üç ay sonra bir tanıdığımın düğünü var. O düğünde şu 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 bedende olmak istiyorum. O motivasyonu bulduktan sonra bu motivasyonun kırılabileceği anların da olacağını göz önünde bulundurun. Kendinizi kötü hissetmemek gerekiyor. Çünkü her yediğim bir şeyde aa bir dakika ya ben her şeyi mahvettim, günlerdir yaptığım diyeti mahvettim falan gibi bir noktaya da geliyor olabilirsiniz. Onu yaşamamak için bu motivasyonun kırılabilir bir şey olduğunu da göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Kendinizi kötü hissetmemeniz gerekiyor çünkü. Her şeyden önemli olan şey bence bizim iyi hissediyor olmamız. Sonrasında bence biraz hareket de şu dönemde, özellikle bahar döneminde kilo vermek isteyenler için, benim için de, ben de çünkü şu anda devam ediyorum listeye. Vücudunuzun ihtiyacı kadar suyu içmeniz mutlaka gerekiyor. Rafine şekeri minimuma indirmek, alkol, sigara gibi alışkanlıklar zaten olmamalı. Vücudun temizlenmesi için bir de belli bir süre vermek gerekiyor. Yani birkaç hafta sonra aslında o verimi almaya başlıyoruz. Bu tarz böyle birbirimize kız motivasyonu verdiğimiz videolara ben devam edeceğim. Bu videoyu beğenmeniz ve yorum bırakmanız benim için çok çok önemli. Desteğinizi bekliyorum. Sizi çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.